Arabanın üstüne kar mı attılar? Kaput gitti dayı. İnan ki pert olmuş kaput.
Kamera var, kamera.
Çek çek onu çek. Çek. Atsaydın direkt üstümüze atsaydın.
Valla görmüyoruz ama millet gidip geliyor ha.
La 01'i de 02'yi de bırak baba şimdi. Bırak 0 la kafamıza kar indirin lan. Sen yaptığın hoş mu? Her yayınımıza başladığımız gibi tekrardan cümleten selam aleyküm arkadaşlar. Diksiyonlu konuşmak isterdim fakat bana doğal şivem yakıştığı daha çok söyleniyor. O yüzden kendim gibi konuşacağım. Ben kasmıyorum. Siz de rahat olun. Bura bizim Adıyaman ilimizin Kahta ilçesi. Ben burada yaşıyorum. Aynı zamanda buralıyım. Şu an sizin için Kahta'yı değil de YouTube kanalı açtık ya, biliyorsunuz malumu. Bunu orada yayınlayacağız. İlk YouTube videomuzu böyle çekelim dedik. Kar, kış, kıyamet. Yani vlog videosunun daha farklı güzel tonda konsept böyle çalışılmış bir şekilde olmasını isterdim ama maalesef ki eldeki şartlar, imkanlar mevcut. Buna mevcut. Bunlar da bize bakıyor. Sanki ne yapıyoruz? Yani böyle bir kamera olsaydı siz düşünün. İnsanlar çalışıyor dayı. Bak. Çek. Kepçe de kafaya takmış ama orayı. O karı oraya sıkıştıracak. Bura putlarımız var burada. Putlar, heykeller, kavşağımız. Şimdi bu kavşakta başladık. Bu kavşakta da bitireceğiz. <laughs> Kamerayı da görüyorlar diye yol veriyor. Kamera da bu kadarmış ya. Böyle gidelim dayı. Mikrofon da burada ha, yanlış anlama. Profesyoneliz yani. <laughs> Ama buzlarda düşme Mehmet. Lan Mehmet kameramanlık mı yapsın? Lan, montaj mı, editleme mi yapsın? Yani reklam mı yapsın? Sponsorluk çalışmalarıyla mı uğraşsın? Mehmet ne yapsın dayı?
Azat abi. Abi bir fotoğraf çekelim.
Azat dedim bizi bitirdin dayı. Ne Azat'ı? Azat İzmir'de, biz Zahit'iz.
Ya Zahit abi.
Görüyorsun değil mi bize? Ulan bu Azat'ı bize Azat zannedip takipçiler oraya mı gidiyor? Ne yapayım? Merhaba.
Abi sana o çok yakışıyor.
Eyvallah, baş tacısın.
Benim gönlümde sen öylesin yani.
Çekek.
Mehmet bu çırıklara dikkat et. Çırık Kürtçe yani su akaçları vardır ya. Yağmur olukları giderler. Yerleri görüyorsunuz işte dayı. Ama şaka bir yana bugün çalışıyorlar ha.
Biraz yolları açıyorlar abi.
He bugün çekim yapacağımızı duymuşlar ya.
He.
Bunu bütün dünya izleyecek. Türkiye de izleyecek. Sen kenardan git dayı. Önce kendine sonra kameraya dikkat et Mehmet.
Ben de öyle.
<laughs> Beni düşünme. Abi şeyi söyleyemedik ki. Şimdi kameraya sırt verilmez normalde, senin ters yürümen lazım da. Olmuyor. Yani yana da gidemiyoruz.
Normalde önden gitmem lazım yani, biliyor musun?
Tabii senin
Olması gereken o şöyle.
he.
Fakat zor biraz.
Alıyor mu? Açı nasıl?
Açı güzel.
Arkadaşlar şimdi Kahta kavşağının oradan başladık. Yani Kahta derken merkez kavşağımız. Böyle çarşıya doğru gideceğiz. Çarşıyı size gezdireceğim yürüyerek. Arabamız yok. Buradan sponsorlara duyurulur.
Araba kiralama firmalarına.
He. Araba kirala firmaları bize kiralama kalkışmaz da. Bu dükkanların da hepsini montajda şey yapacağız. Flu, bulanık.
Mecbur.
Tabi parasını vermiyorlar. Niye boşa reklam yapayım ki? <laughs> Tövbe yarabbim.
Allah.
Kim olduğunda reklam yapıyor? Öyleleri, muhalefetleri de duyar gibiyiz dayı. Zaten herkes bizi sevseydi kendimizden şüphe ederdik. Kötü eleştiri gizli hayranlıktır. Buradan seni de uyandırayım Sabri abi. Biz yolda yürüseydik bundan iyiydi ha Mehmet. Burada dar açı.
Öyle abi.
He.
Normalde öyle geçip çekmem lazım da olmuyor.
Ustamızı da çek. Merhabalar, merhabalar şefim. Kendimi zabıta müdürü şefi gibi hissettim biliyor musun? Böyle halkı selamlıyorum. <laughs>
Keyifli iş.
Buranın noterin olduğu sokak. Noter kalktı değil mi gerçi buradan? Mehmet şuradan noter vardı, kalktı değil mi?
Ha? Orası mı?
He.
Farklı abi sanıyorum. Berber oldu.
Berber olmuş da.
Evet.
Her gün her şey olabilir burada. Ayık olun kendinize. Bunu da çek, çek. Mizan tavuğu da çek. Çek, dayımı çek.
Burada oraya selam mı veriyor?
He. Diyor bizi de çek. Hakkımız mı bir şey dedi. Hakkımızı vermeyen bizden değildir. He? Tuzlamaları görüyor musun? Bak bak. Şerefime biri tuzlamış buraları. Çek.
Daha bu nasıl bir tuzlamasıdır ki? Kamerada bile görünmüyor.
Yemek tuzu dayı. Vallahi tuzlamış biri ama kafasına göre bu kadar tuzdan ne olacaksa. Ama bu kadar tuzdan ne olur demeyin. Herkes bir avuç atsa her şeyi de devletten beklemeyek canım. Neyse bu devlet millet işlerine girmeyek. Zaten şeyimiz rast gitmiyor. Şeyimiz, <laughs> işimiz. Çiğ köfte al. Dün akşam gece 3'te çiğ köfte çiğ köfte diyordunuz. Şimdi kimse yemez var ya. Dün de canlı yayında herkes çiğ köfte diyordu. Bu yazı çekti. Bakın. Alın size günün sözü. Biz okuyamadık, siz okuyun.
Hadi gidelim de.
Haydi abi.
<coughs> Bu havada traktörü olanlar keyfetti dayı. Ezan okuyor, müziği kapat, müziği. Müziği kapat. Saygısız. Biz de yayına ara verekmiyor. Ezan okusun baba ne güzel.
Dinlesin mi bu?
He dinlesin. Abi belki Avrupa'da olanlar izler, ezan sesine hasret kalmıştır. Her şeyi düşünelim değil mi? Biz bugün varız, dinliyoruz, yarın yokuz. Allah bilir. Şimdi abi sessiz bir yere gele, gerçi seste sıkıntı yok ya, benim mikrofonum var, sesim her türlü gidiyor.
Tabii mikrofon var da.
He, şimdi arkadaşlar bir saattir şeye gireceğiz. Şeye bakıyorum, su kamerada <laughs> bir kameramız var.
Kafama değdi. O da riskli bu arada ha.
Tabi Allah korusun. Çırıklara dikkat et. <laughs> Çırıkçı Mehmet dayı <laughs> yan yapmış çırıkları. Şimdi hep diyorlar abi nasıl bir yerde, nasıl bir yerde derken nerede yaşıyorsun? Abi hep giderli videolar yapıyorsun. Abi hep nereye gidiyorsun? Biz hep gidiyoruz dayı. Kiminin hoşuna, kiminin zoruna gidiyoruz. Mehmet Çırık. Mehmet Çırık. Kamera. Sürekli bana diyorsunuz ki yaşadığın yeri de çek abi. Hangi bölgede yaşıyorsun? Teyzem gidiyorsun en buzlu yerden gidiyorsun. Allah korusun. Bir düşsen var ya. Git çırıkların altında durasın. <laughs> Abi direkt gidelim. Yüzyıl Parkı'nın oradan eski çarşıya doğru gideriz.
Tamam.
Arada ortamı da çekersin. Sen bana bakma. Şimdi Kahta'yı çek dediniz. Ben burada yaşıyorum. Buralıyım. Tabii Çukurova'da büyüdük de. Babayla anne artık memleket hasreti çekince geldik buraya. Burası otogar kavşağı. Kahta'ya gelen giden herkesin yolu bir kere de olsa buradan iki kere geçer. Bir geldiğinde bir gittiğinde. Kahta'yı çekiyorum elimden geldiği kadar sizin için. Kahta bu yeğenimi de çek. Yeğenim de baksın. Onu arkadan çarpacak. Şimdi Kahta tabelada 86 bin, gayri resmi 110 bin olduğu söyleniyor bir rivayete göre. <laughs> Her geçen gün nüfusu artan tek yer. Çünkü ben sana bir şey söyleyeyim mi? Yol en güzel ya. Geniş, rahat rahat gidiyoruz. Kaldırıma baksana da Beyaz Saray'ın beyaz kaldırımı gibi olmuş.
Öyle.
Çek kaldırımları da çek. Düşeriz dayı.
Vallahi helal olsun belediyemize. Harbiden yolun hakkını vermişler bu sefer. Belediye çalışanlarına teşekkür ediyorum ha. Bunlar onların emekçiler bizimdir dayı. Emekçilerin yanındayız. Kahta'yı tanıtacağız, hep konu konuyu açıyor dayı. Kahta il olmaya aday ama olamamış bir bölge, ilçedir. Türkiye'nin sayılı büyük ilçelerindendir. Buranın neyi meşhur? Tütünü meşhur. En başta onu söyleyek. Sahip çıkılamayan tütün. Baraj var burada. Barajda balıklarımız çoktur.
Oh.
Kepçe de üstümüze geliyor. Ben yavaşlıyorum, ona yol veriyorum, o duruyor. Ben yavaşlıyorum, o yavaşlıyor. En son durdum dayı.
Ne trafik be.
Abi baktım canlıda bunun esprisini yaptılar. Ben dedim ki dün vlog videosu çekeceğiz. Abi dedi araba olmayan bir yer olsun. Araba Kahta zaten kıç kadar yer. Affedersiniz. Buranın tabelası çökmüştü. İlk kar yağdığı gün.
Hala da.
Hala yerde. Yaza kadar bu tabelayı yapamazlar. Buraya da yazın. Ha. Ha, seni de uyandırayım abi. Şimdi abi burası Kahta'nın işte çarşısı. He, neyimiz meşhur? Bademimiz meşhur. Onu anlatıyorduk. Dünyanın 8. harikası mıydı? 9. muydu lan Mehmet?
8. Ne mutlu değil mi? 8 8.
Mehmet'i denedim, biliyor mu? Biliyor mu bilmiyor mu diye. Ben 8. olduğunu biliyorum da.
Abi ayıp. Biliyoruz da gitmedik işte. Yıllardır adam New York'tan gelip gidiyor.
He. Ya şaka bir yana.
Yıllardır buradayız, gitmiyoruz yani.
Dünyanın öbür ucundan gelip gidiyorlar. Orada taşları ziyaret ediyorlar, tepeleri. Biz şey yapmadık abi. Gitmedik yani.
Gidip geri.
Ben de bir kere gitmişim, yalan mı söyleyeyim? Yolu pis dayı. Araban güzel olmazsa yazla kışla sıkıntı yani ha. Frenleriniz patlar dayı. Ya hararet yaparsınız ya da freniniz patlar. Araba gelirse de bizi görür yavaşlar herhalde ya Mehmet.
Valla belli olmaz.
Vurabilir he.
Vurabilir.
Kamera kaydı var, erkekse vursun.
Bu vuracak gibi mesela.
Dayıya baksana.
İyi ya, ne diyorsun ya?
Komiser Kolombo gibi gidiyor. Kelle avcısı. Abi burası işte kaymakamlığa kadar geldik sizin için. Böyle gidiyoruz. Aslında biz normalde nasıl hedeflemiştik? Bir yerde bir yemek yeriz demiştik. He Mehmet. Kahta küçük olunca yürüyerek yorulamıyorsun da yani yemek yemeye bile fırsatımız olmuyor.
Abi işte.
Abi bitti. Abi bu kadar da eski çarşı var. Ya aslında gezilecek yer çok da şehir merkezi küçük dayıcım. Şimdi bak baraj, şimdi dur bir dakika sayak ya, doğrudur. Konuyu dağıtmadan.
Şurada durak da o zaman abi.
Lan en karabalık yerde duruyoruz. Millet gelir ha.
Gelsin ya ama. Varız. Sendeyiz abi.
Evet. Çek. Transitimizin önünü çek, çek. Görüyor musun? Yiğitlerimizi görüyor musun? İşte böyle mazlumun yanında ol ki öldüğün zaman it değil yiğit yazsınlar baba. Mezar taşına. Şimdi dayı tır geliyor ya. İnanamıyorum ya. Buraya tır girmiyordu ki normalde.
Haydi.
Ama önünde ağa yazıyor ha.
Hayır, şöyle bir
Ağayı çektin mi ağayı? Ağa yazsını çekseydin keşke. Ağa ya da ağalara serbest. Biz de ağayız. Şimdi dediğimiz gibi tabelada 86 bin, gayri resmi 110 bin nüfusu olduğu söyleniyor rivayetlere göre. Tabi her rivayetin ravisi vardır yani ravi rivayeti söyleyen kişi, onun bizde kim olduğu belli değil. Herkes kafasına göre bir şey söylüyor. Nemrut Dağı vardır. Başlıca gidilecek yerlerden bir tanesi. Tabi biz baştan sayıyoruz, siz tersten algılayın ama. Şimdi daha sonra Arsemia kral mezarları vardır. Zeus'tan Antipos muydu o adamın ismi? Maximus mu işte bir tane taş olmuşlar. Bir gün oraya da göstereceğim size. <laughs> Ondan sonra teras var, seyir tepesi, yüksek bir yer. O tepede bile petrol çıkıyor. Yani petrolü buradan alıyorlar dayı bize. Niye? Buradan alıyorlar, pahalıya satıyorlar. Halbuki bizim burada çıkıyor. Bize indirimli olması lazım dayıcım. Ondan sonra Karakuş Tepesi var. Cendere Köprüsü var. Dayı gel ha üstümüze çık ha. Aha. Acelesi var dayının. Aa, başka ne var? Nere? Şeytan Köprüsü var.
Kahta Kalesi'ni saydın mı?
Kahta, eski Kahta Kalesi var. Eski Kahta oluyor. Kale eski Kahta'nın orada. <coughs> Başka neyimiz var? Bademimizi saydık, üzümümüzü saymadık. Üzümü de sayak.
Nar ekşisi var.
Nar eşkimiz, bak deli gibi geliyoruz ha. Bundan sonra biz varız. <laughs> Siz yoktunuz, biz vardık. <laughs> Ya dayı gezdikçe işte güzel bak. İşin en sondan anlayın dedim ya, tersten. Bak Safvan bin Muatıl var, sahabe. Sahabe-i ikramdan. Abu Zer Gaffari var. Musa Peygamber mezarlığı var. Bir rivayette orada dinlendiği söyleniyor Musa Peygamber'in. Onun için Musa Peygamber mezarlığı diyorlar. Tabi biz söyleyenlerin yalancısıyız. Nerede yayınlayak oğlum? Show TV'de mi yayınlayak? <laughs> Hadi çekek gel. Hızlı bir şey ama hızlı ha, hızlı. Bak.
Videolarını paylaşıyorum abi.
Sen aslansın lan.
Biz de kafede de fotoğraf çektik,
Bak ver.
Kuro çek kuro.
hatırlıyor musun?
Çabuk çek ki bizi şimdi bak arabalar çarpmasına gel. Trafiği de kapattı. Tamam.
Abi görüşürüz.
Kendinize dikkat edin. Şimdi kayıttayız ya, gene görüşürüz.
Bir de çay.
Oğlum seni çeken çekmiş zaten, kafan yamuk çıkmış.
Kapının ekmeğinden kulağımı çınlattı abi.
He. Ha valla.
Ne var ya?
Kapçımız saygılı gördünüz değil mi? <laughs> Resim çekeceğiz diye yolu adam yolda nasıl saygıyla duruyordu. <laughs> O saygıyı yürekten hissettik yani. Abi normal yapım böyle işte. Hani diyorlar ya canlı yayında asabisi. Canlı yayında lilloşlar geliyor kardeşim. Canlı yayında lilloşlar bizi geriyor. Yoksa normal yapım kimse tokanmazsa ben öyle pozitif bir adamım. Benle gezen sıkılmaz yani. Adam da satmayız. He burası arkadaşlar, burası Yüzyıl Parkımız. Tabelanın olduğu yerden çekmek isterdik ama açı müsait değil. Böyle şimdi buranın kar olduğuna bakmayın. Bu çay ocağı kapalı, yoksa ihtiyarlar heyeti burada. Aksaçlılar burada toplanıyor dayı, sizi uyandırayım. Yer altı da var buranın, yerinin altı da. Vallahi çaycı açık olsaydı çayımızı içerdik. Bizim Ahmet de kapalı. Abi karkış. Şimdi kim gelecek ki? Normalde şurada döner yemeği hedefliyorduk. Ama sen acıktın mı Mehmet?
Ay ben yedim öyle geldim.
Ben de işte yedim öyle çıktım evden. Bankamatiklerimiz yetmiyor dayı.
Buradan yetkililere duyurulur.
He. He bunu ha, harbiden ha. Abi bizim Kahta'da 110 bin insan var. Bir ATM burada. Bir tane de itfaiyenin orada mı vardı?
İtfaiyenin orada.
İki, bir de bankanın önünde var. Üç. Üç tane itfaiye ayıp, bir de hastanenin orada dört. Ayıp değil mi şimdi dayıcım? Bu kadar insan sıraya giriyor bu kış günü. Çırıkların tam ortasından gidiyor Mehmet. Çırıklara fısıldayan adam. Çocuğu da çek, bize ateş ediyor.
Aynen aynen. Siz ne çekiyorsunuz?
Sen ya baya bize ateş ediyor.
Bak Fatih bak. Fatih bak kamera çekiyor ha.
Kameramanı da yavaştan dayı. Toros. Çek dayı, Toros'un patinaj çektiği durumları çekiyor. Yavaş. Yavaş. Bu şimdi var ya, düşünsene ayağını debriyajdan bir çekiyor. Kaza bir kilitliyor.
Direkt gördüm.
İntihar komandosu ya. İhtiyarlarımızı çek dayı. Allah'ına kurban. İhtiyarlarımız bir numara dayı.
Bu da el yapımı böyle el emeği göz nuru ayakkabılar, çarşı. İşte çocukluğumuzda bizim olmayan şimdiki çocukların şanslı olduğu oyuncaklara bak hele. Bizim böyle valizimiz bile olmadı. Çuvala koyup gidiyorduk. Yer fıstığının kilosu 20 lira. Sizde var mı? Sucukları göster.
20 lira olmuş abi.
Kuru üzüm 15 TL. Dayı da çek. Çek dayı. <laughs> Arada bir iki tane böyle rüzgar çıksın ya. Burada da ATM varmış lan. 5 taneymiş.
İşte ben buna diyordum zaten.
Burada mı?
Evet sen.
İtfaiye aşağıda değil mi? Tamam, zaten doğru saymışız da. <laughs> İnsanlarımız canla başla temizliğini yapıyorlar dayı. Belediyemiz yoldan alıyor, kaldırıma atıyor. Esnafımız kaldırımdan alıyor, yola atıyor. Artık kim kazanırsa. Adamlar ya he 0-1'de oynadım.
Nerede? Çekme lan.
Lan hadi oğlum yürü git lan.
Nereden düz mü burada?
Yol yok, yol yok, girme buraya. Merhaba.
Nasılsın abi?
Allah razı olsun, sen nasılsın?
Hoş gelmişsin abi.
Hoş bulduk.
Bir fotoğraf çektirelim abi.
Çekeriz. Şu yolun ortasından çıkak gel Mehmet. O oradan gireceğim diye uğraşıyor. Kayıtta kal Mehmet. O oradan gireceğim diye uğraşıyor. Çek çek inatçı şoförlerimizi çek. Allah'ına var ya. Bak da bizi bitirdin be. Burası eski Marangozlar Sokağı. Şimdi site yapıldı, oraya götürdüler. Belediyenin eski yeri de. Gerçi hala aynı yerde değil mi belediye?
Aynı yerde ya.
Belediye de şu arada ha.
Görünmüyor da işte.
Görünmüyor. <laughs> Siz görmüşsen şu binanın arkasında. Gel resmi çekin, biz gideceğiz ha. Foto Avrupa ben evlenirken 10 sene önce orada resmimi çekmiştik be. Vay be.
Vay be. 10 sene geçti mi diyor.
He, 10 sene, 11. senedeyiz ha. Hayat devam ediyor işte, ömür gidiyor. Babu yayık makinası. Bu fırınlı davul. İndirimli ürünlerimiz başlamıştır. Selamımızla gelene %50 indirim. <laughs> Ondan sonra bütün kahtayı buraya yıkıyorum oğlum. <laughs> Evet.
Burasında ne olmuş? Buraya da bir söyleyin bari.
Burası da baba porselenler, fincanlar. Çeşit çeşit daimi da çek, model model. Demir, orman züccaciye buyurun. Abi halkımıza reklam da lazım.
Şimdi tam eski çarşıya gideceğiz. Bizden alakalı yere gideceğiz. Dayımı da çek. Merhaba dayıcım. Eski topraklar Rabbim eksikliğini vermesin. Çek çek. Çek. Ya her şeyi paylaşıyoruz, yolu paylaşamıyoruz Kahta'da. Değil mi?
Paylaşmak lazım ama.
Paylaşmakla abi ekmeğimizi, suyumuzu, her şeyimizi, çuluğumuzu paylaşıyoruz. <laughs> Yolu paylaşamıyoruz. <laughs>
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun kardeşim. Hadi Allah
Allah razı olsun. Tam yola gir Mehmet. Geniş açıya gir işte. Araba baksana kepçe ne yapsın? Çalışıyor işte dayı daha.
Bir de o bile saat olmuş şimdi.
Evet. Biraz da yolcular idare etsin kardeşim. Ya hep biz mi idare edeceğiz? Şimdi eski çarşı burası, ara ara böyle dükkanları gösterirsin. Burası bizim için ayrı bir öneme sahip. Yani gerçekten diğer taraflar, gençler hep öbür tarafları geziyor. Gençler, Kahta'nın gençleri bak. Bu eski çarşının ne suçu var? Eski diye mi? Ulan buranın tarihi var lan. Yarın bir gün buradaki esnaflar giderse eski çarşı diye bir yer olmaz ha. Tarih olur. Daima yol ver. Geç baba. Allah'ına kurban. Adam sırf var ya çekim bozulmasın diye araya girmiyor. Böyle anlayışlı insanlarımız var işte. Ya buraya eski esnaflarımız var dayı. Arka tarafta genelde hep yün satarlar. Pamukçular, yüncüler. Şu ara sokağı göster Mehmet. Kapalı şimdi. Bak dar alanları da açıyor. Kepçeyi göster emmi. Ya her şey halkımız için baba. Belediyenin sözcüsü gibi olduk ha.
Oylarınız Ömer var orada.
Bu sene döneme bu dönem ben koyacağım adaylığımı dayı. Gençler. O iş sizde. Bak yüncü kapalı dedik, orada var mesela. Burası eski çarşı dayı. Biz çocukluğumuzda gelirdik, burada gezerdik. Başka çarşı mı vardı? Öbür tarafta dükkan bile yok. Buraya geldiğin zaman garip bir şekilde böyle eski, hani böyle plastik kokusu gelir ya eski eşyaların. Yani o kokuyu geldiğiniz zaman o eski tarihi alabilirsiniz. Yani benim çocukluğumun kokusu. Babu yüncü dayımız açmış. Pamukçu yüncü. Göster çek dayı. Öbür sokakta da full böyle var da. Burada sobacı, nayloncu dayı ben fırınımız varken işte odunların üstüne naylon örterler ya buranda. Ben buradan almıştım. Hep eski esnaflar baba. Bizim fırını göstereceğim. Eski ilk fırınımız. Sizden tarihe yolculuk yapacağım arkadaşlar. İnan ki geri bu tarafa geleceğiz. Burası eski çarşı bak nalburiye gibi böyle. Ne ararsan var. Sabunları görüyor musun? O sabunları çek çuvaldaki. O sabunlar, ulan sabun değil mi? <laughs> Ulan bir de millete <laughs> yanlış bilgi veriyorsun. Vallahi. O sabunlarla kafanı yıkarsan saçın dökülmez. Gidiyorsun şampuan kullanıyorsun. Bana diyorlar ki abi saçları niye gür? Yeşil sabun kullanıyorum hemşerim. Bak burası eski çarşı işte. Vallahi o eski koku ufaktan da olsa geliyor. Şimdi dükkanlar tam açık değil, yarım geliyor dayı. Yaşlıları gördün mü çek dayı.
Abi küfür etmesinler. O ihtimal de var.
Dayı biz sizi sevdiğimiz için çekiyoruz. Kim kötü söz söylerse sahibinindir. Seni de uyandırayım Sabri abi. Dayımı çek işte bak, eski emektar insanlarımız. Allah'ına kurban. Şimdi tarihe yolculuk derken bizim ilk Kahta'nın, tabi bu arada şöyle söyleyeyim size, ha, hep sağdan soldan bahsettik de. Biz 88'lerde Mersin'e göç etmişiz. Dedem, babamın babası, büyük babam daha öncesi gitmiş Mersin'e, tamam mı? Ondan öncesine, yani 88'den öncesinde dedemgil burada Kahta'nın ilk somun ekmeğini üreten adam benim dedem. Şimdi o fırına gidiyoruz arkadaşlar. Sizin için yolu uzattım. Biraz daha gidiyoruz. Hakikaten bir tane sarayım içim ya.
Şimdi bütün Erol'u bile çeksen çekti bunu.
Dayımın sıcak pidelerini çek. Allah'ına kurban. YouTube'a memleketim işte bak böyle. Bir de yazın biber olur üstünde bunun.
Evet aynen.
Afiyet şifa olsun dayım benim.
Buyur biraz fazladır vallahi, biraz o kızgıncından var ya.
Allah razı olsun. Sizin için alıyorum.
Al al al.
Yok abi sağ olasın.
Yok.
Al abi al ya tabii. Al biraz fazla al. Bir ekmeği fazla almışım ben.
Abi vallahi seni kırmadım.
Sağ olasın valla sağ olasın.
Seni kırmadım. Senin adına, sizin adına bak dumanı görüyorsunuz mu?
Kolay gelsin.
Burada kalasçı. Biz inşaattan itiraf ediyorum. Ama çocuktuk abi, bilmiyorduk ki günah olduğunu. Küçükken böyle bunun incelerini çalardık, koşa böyle cirit atlardık. Yani küçüktük ha. Yani çalmanın ne demek olduğunu bile bilmiyorduk. Arabanın üstüne kar mı attılar? Kaput gitti dayı. İnan ki pert olmuş kaput. Bu adam bizim üstümüze su da atabilir ha.
Evet bakalım.
Yavaş yavaş gider ya.
Kamera var kamera.
Çek çek onu çek. Çek. Atsaydın direkt üstümüze atsaydın.
Valla görmüyoruz ama millet gidip geliyor ha.
La 01'i de 02 de bırak baba şimdi. Bırak 0 la, kafamıza kar indiriyorsun lan. Sen yaptığın hoş mu?